Muharrem'in ilk günü çok mübarek bir gündür. Yani önümüzdeki çarşamba İbn Abbas buyurmuş ki vel fecri ve leyalin aşrinde fecre yemin ederim, sabaha yemin ederim buyuruyor ya, Zilhicce'de söylemiştik. İbn Abbas'tan bir rivayet var, Suyuti de tefsirde zikrediyor. O sabah senenin ilk sabahına Allah yemin ediyor. Yani bu önümüzdeki çarşambanın sabahına Allah yemin ediyor. Namazı kaçırmaktansa gidin tımarhaneye şimdiden kaydınızı yaptırın. Aklınızı kaçırın daha iyi. Namazı kaçırmaktan bırak, cemaati kaçırmayın. Çarşamba sabahında, ya hoca ben zaten hiçbir sabah gitmiyorum ki. E bu sabah git işte ya. Dediği lafa bak ya, hiçbir sabah gitmiyorum ki diyor ya. Çok iyi yapıyor, halt işliyorsun. Muhterem, mutlaka cemaatle kılasınız çarşamba sabahını. Bence salıyı da kılın. Çünkü neden? Son sabah. Bence her sabah cemaatle kılın. Ben hiç cemaatsız kılmıyorum. Siz de kılmayın. Ya Hızır Efendi hocamız şehit öyle derdi. Efendi Hazretleri'nin kerametini arıyorsunuz derdi. 70 senedir yani 50 senedir, o zaman 50 derdi tabii. Şimdi son efendi ondan sonra yaşadı daha 25 sene. Yani 50 mi 60 sene. Bir namazını cemaatsız kılmamış derdi. Mahmut Efendi. Kılar mı ya? Bir namaz. Biz nasıl iş? <clears throat> Ondan sonra efendim büyükler buyurmuşlar, Muharrem'in ilk günü 360 kere Ayetel Kürsi okunuyor. Her birinin başında besmele çekiliyor. O sayı tamamlandıktan sonra burada bir dua var. 53. Bu da acayip bir şey tabii. Aynı demin dediğim gibi 53, 54'e geçiyor. Bu dua okunuyor. Bu istemediği her şeyden korunuyor. Dini, imanı, dünyası korunuyor. O senenin rızkı kendisine yeterli gelir. Yıl içerisinde geçim sıkıntısı çekmez. Enflasyon duvara vursa, devalüasyon aşağı inse fark etmez. 360 Ayetel Kürsi sırrı var ama Muharrem'in ilk gününde. Yani çarşambada yani. Ha. Ondan sonra ilk günü kağıda 113 besmele yazarsa Arapça, ömrü boyu üzerinde taşırsa istemediği bir şeye ulaşmaz. Ben bunu yazdım kaç sefer de üzerimde taşıyamıyorum işte, evde kenarda dur. Hızır Efendi rahmetli şehit hocamız her sene Muharrem'in ilk günü böyle 113 besmeleyi yazardı. Biz görürdük, şahit olurduk. Yani onun için o da amel edilecek faziletli amellerdendir. Sonra Muharrem ayının namazları. İlk gece namazı 18 Temmuz Salı, 19 Temmuz Çarşamba'ya bağlayan gece namazı sayfa 54'te duası var. Ondan sonra bir daha namaz var 2 numarada sayfa 55'te. Kolay namazlar yani, çok da uzun namazlar değil.
Faziletleri var. Mesela şu 3 numarada olan namazı bakayım. 4 rekat namaz, kıbleye yönelik oturup itikat ve hulûs-u vicdanle kalbi Allah'a yönelici olduğu halde, aha bu zor. 1001 defa ve duha. Gece yetmez. Ama size yeter. Siz bir acayip okuyorsunuz ya. Hakikaten. Ben 10 kere, ben 10 kere okuyana kadar siz 100 kere okursunuz. Ben mi evhamlıyım, siz mi yalap şalap iş yapıyorsunuz? Ben bilmiyorum. Ortayı biri bulsun. Bize bir hakem lazım. Bize bir hakem lazım. Ama bu rızık işinde bu çok acayip bir şeydir. Yani bu denenmiş bir şeydir. Rızıkta bu denenmiş. Vadduha'da zengin etti seni Allah ayeti var ya 13. Ondan sonra Muharrem'in ilk gün namazları diyor. Orada onları anlatıyor. Efendim 56. sayfada o namaz zikrediliyor. İşraktan sonra 2 rekat var. Onu özellikle o kolayıma geliyor. Ben yapıyordum onu. İstediğini de okuyabiliyorsun. 2 rekat kılıyorsun. Selamdan sonra 7 kere La ilahe illallah diyorsun. Bu çok kolay ağzımıza göre tam değil mi? 2 rekat istediğini okuyorsun. 7 kere de La ilahe illallah diyorsun bitirdiğin zaman. Büyük iş ama. Büyük iş.